MHP'den başkasına.
Ne zaman geldi ki İmam ne iş görüyorsun koçum?
Tamam da yapmıyorlar, yapmıyorlar.
Şükür abi, sen nasılsın?
Hamdolsun dediğine şükür.
Abi var mı köyümüzdeki eksikleri dile getirmek Yapılmasını istedikleri?
Sıkıntı çok.
Sen köyün esnafısın.
Sıkıntı çok, sıkıntı çok.
Yeğenim Köyümüzde eksiğimiz çok.
Başta gelenlersin.
Köyümüz bizim geçit olaraktan çok sahipsiz bir köy. Hangi belediye başkan hangisi olursa olsun bizim köye bakmıyor.
Hangi muhtar olursa olsun.
Muhtar da sağ olsun bakmıyor.
Muhtar da aynı.
Belediye başkanları da bakmıyor. Ha sebep ne? Bizim köye hizmet yapılmadığı halde AK Partisi olsun, MHP'si olsun yani Cumhur İttifakı'nın adayı deliksiz kazanıyor diye. Bu biz bunlara hani sürekli güvenip verdiğimiz sürece neden? Biz milliyetçi bir köyük. Öbür partiler bize ters, görüşleri ters olduğundan biz o parti bize iyilik yapmasa dahi biz onlara vermek ve onların yanında bulunmak istiyor. Ama onlar da bize sahip çıkmıyor. Diğer Kürt tarafları, Kürt köyleri kendileri oy vermediği halde hizmete akıtıyorlar ki hani kalplerini çalamak mı diye. Senin yanındaki adama sen destek ol ki ne? Sen varlığını bana hissettir ki ne? Öbür adamlar görsün. O adam sana oy verdiğinde sen ona hizmet götürmeyeceğini onlar görüyor. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş Demircilikteki bir tane oy alamam. Sebebi senin geçitteki hizmete Demircilikli geçidin hepsini biliyor. Diyor ki ne biz de geçit gibi oyun hepsini versek de diyor geçit gibi hizmet vermeyeciler bize diyor. Biz vermek en iyisi daha iyi. Ne oy veriyor ne hizmet bekliyor. Adamlardaki mantık bu. Ama ben oy verdiğim halde bana hizmet etse o adam der ki ne ben oyumu vereyim hizmeti alayım der. Ama yok bizim partimizde yani AK Parti'nin tüzüğünde bu yok. Ha AK Parti'den başka partiye oy verilici mi? İnşallah gene verilmeyecek. Ama hizmet gene gelmeyecek. Çünkü biz garantiyik.
Yollar yarım kaldı yarım.
Yollar yarım, şey yarım.
He, herkesin yolu yapıldı.
Yarım.
Ara sokaklara girince adam durdurdu. Niye durduruyor? Hizmet veriyordun, ver hizmetini büyükşehir. Bu Büyükşehir Belediyesi'ne. Elbistan Belediyesi geldi bir tane cadde yaptı. Elbistan Belediyesi bizim 3 tane caddemiz var. Niye birini yapıyor? Bu hizmetimizi sen bana hizmet vermezsen benden de minnet beklemeyeceksin. Ama minnet bekliyorsan da hizmet vereceksin. Ha biz bekliyoruz. Biz minnetsiz hizmet ediyor. Oyumuzu veriyor AK Parti'ye. Biz minnet beklemiyor. Ama şeye gelince bize yazık ediyorlar. Hizmetimize karşılık biraz da olsun yani bir övünç hakkımız. O övünç nedir? Köyüne hizmettir.
Gel, röportaj yapıyor sen.
Bütün,
Görüşlerini anlat bakalım gel de.
bütün hepsi bütün köylere gidin bakın.
Sen köyün
Hepsinde halı saha var. Bu geçidin neyi yok? Yerimiz mi yoktur? Ancak size bir dönümden fazla yer.
Adamımız mı yoktur? 600 tane bizim seçmenimiz var. 1500 eder 600 seçmenli bir köy. Ya adamın var, köyün var, yerin var, hizmetin niye yok?
Metin.
Bir park yaptılar, sel ağzı diye bitirdiler, onu da bitirdiler. E ben şimdi ne yapayım? Hadi sana sordum. Canım benim, bizim Şehit Mevlüt Yalçınkaya Parkı'nı yaptılar, o kadar para harcadılar. Bir sel geldi götürdü diye, sel ağzıdır, sel ağzıdır diye. Oradaki parktaki bütün malzemelerin hepsi bu taraftaki eski okulumuzun yerine taşınıp aynı oturacak bir sosyal alan haline getirilebilir. Bizim köyümüze hizmet etmek isteseler bizim köy ölüyor hizmet değil. Çivi de çaksalar o hizmet olarak gözükecek. Fakat gelenin hiçbiri çivi çakmayı daha boş versen selam vermeyi bile bizim köye fazla görüyorlar. Ha, Allah razı olsun onlardan. O hakkımızı biz öbür tarafta da alacağız. O var yani, hak varsa biz burada da alırız, orada alacağız. Bütün her yere sen dört dörtlük hizmeti taşıyacaksın. Ama geçide geldiği zaman geçit garantili. Garanti çünkü geçit.
Oy başka bir yere vermiyor.
Evet, garanti. Garantili geçidi tutup da ne bir sosyal alanımız var. İşte dediğim gibi yap şuraya parkını. Yanına yap halı sahanı. Hem gençlerin pislikten kurtulsun, bozulmasın. Orada bir aktivitesi olsun çocukların. Hem de köylünün gidip orada oturacağı, sohbet edeceği bir yer olsun. Geçitte öyle bir şey yoktur. Geçidin halkı da öyle bir şeyde talebi de yoktur. Niye gelmeyeceğini biliyor. Karşılanmayacağı için kime gidekse gidek bize hiçbir zaman için hizmet gelmez. O da gelmediği sürece de bize de hürmet olmaz. Kendileri bizden hiç hürmet beklemesinler. Ama milliyetçi olduğumuz için de başka yere gidemiyor. Devleti pöleceklere, satacaklara selam veremiyor. Başkası olsa yani milliyetçi olmasan deyin ki devletin Allah canını alsın, pöl geçsin. Ama onun yok. Öyle bir ihtimalimiz yok bizim. Ya işte bak sel ağzı diyorsun. Dedin değil mi sel ağzını? Bizim orası sel ağzımız. Orada yol var mı? Ve ilerisinde evler var mı? Oradaki evlere ulaşım için sen ne yapman lazım? Oraya bir gider yapman lazım. Sel ağzı diye oraya yazmasını biliyorsan oranın çaresini de bulmak senin hakkın. Senin boynunun borcu. Sen borcunu niye ödemiyorsun bize? Oraya bir tane köprü yap, iki tane binlik boru getirse, demir boru atsa oraya, o suyu, o Marabarığından gelen suyu binlik borunun bir tanesi bile taşır. Ama seldeki az zayiat versin diye binlik boruyu iki tane atacak, demir boru. Onlar alacak suyu öbür yanına akıtacak. İşte parkı sel deyi yapmıyorsun. Parkı iptal ettin sel için. O sel de tamam da bu adam evine giderken nereden gidecek? Uçacak mı oradan sel ağzından?
Helikopter,
Sen onun bir köprüsünü yap, çaresine bak.
Helikopter getirmek lazım diye.
Köprüyü yaptıktan sonra büyük köprü, büyük köprünün altındaki Kum yalama setleri var iki tane. Biri gitmiş, hiçbiri de gelip bakmıyor. Bir tanesi gitmiş, sel almış götürmüş. Oraya onu atacaksın ki köprüyü alıp gitmesin. Kimse gelip ona kontrol etmiyor. Tenezzül eden yoktur, bakan yoktur. Yarın bir gün köprü uçtuğunda ah diyecekler. Niye uçmadan çaresine bakın. Büyükşehir veyahut da öbür Elbistan Belediyesi. Gelin bakın bize. Bize bakmıyorlar işte, o yüzden diyorum. Biz sahipsiziz. Bize sahip çıksınlar.
Oyun alana kadar bakıyorlar.
Ya oy değil, oy konusu değil.
sonra Evet,
Bir millet vatandaş olarak bize sahip çıksınlar. Oyumuz için sahip çıkmasınlar. Zaten oyumuz garantili, keklik biz.
Doğru.
Kesede keklik bizik. Ama bizim oyumuzu isteme değil, bize hizmetimizi versinler. Sadece köyümüzü mağdur etmeden versinler bu hizmeti. Başka bir şey istemiyorum. AFAD evlerimiz yeri gösterildi, tespit edildi, zemin tespiti yapıldı fakat herhangi bir işlem yapılmadı. Bu zamana kadar yapılacak olan hani evlerin bize söyledikleri geçit normalde 8. sıradaydı. Bütün köyler yapıldı, çevre köyler. Geçide daha bir tane çivi dahi çakılmadı. Boş ver şeyi. Yerimizi tespit eden bizzat Kaymakam Bey geldi. Tespit ettiği halde hiçbir işlem ihaleye bile daha hala verilmemiş. Listeye bakılıyor. Listede daha geçidin ismi yok. Ne zaman yapılacak bu? Hani bir sene içerisinde bize söz verildiydi. Deprem evleri zarar görenlerin hepsinin evi teslim edileceğiydi. Aha senesinde ikinci aydayız. Aha bir 10 günümüz kaldı. İkinci aya girdik. Deprem gününe geldik. Daha bizimkine çivi çakılmadı. Onlar yapılanlar Türk vatandaşı da biz başka ülkenin vatandaşı mıyız? Bize onun için mi bu muamele yapılıyor? Biz onu bilemedik. Ama kendiler bilir, ileride biz daha iyisini bulduğumuz zaman kendileri de biz bırakırız. Kendileri bizi neyle bırakıyorsa biz de onlardan iyisini bulduğumuz anda biz de onları yarı yolda bırakırız. Bir sene içerisinde verdiği sözü tutsunlar, evlerimizi yapsınlar. Başka bir şey diyecek yok. Hak razı olsun. Sağ olun canım. Teşekkürler.
Haydi.